Şimdi anayasa meselesi Sayın Numan Kurtulmuş'un çizdiği çerçeveyi kendisiyle tartışmak isterim. Ama ben siyaset, münakaşa olduğu kadar müzakerenin ve birbirinden müzakerenin sonucu ne olursa olsun nezaketin terk edilmemesi gereken bir alan olarak görüyorum. O yüzden Sayın Kurtulmuş'a her zaman kapımız açık, gündemi ne olursa olsun. Ama anayasa meselesinde daha sonra kendisiyle de siyasi partilerle de paylaşacağımız olmazsa olmaz görüşlerimiz var. Sayın Meclis Başkanı iç tüzük konusunda, mesela demokratik bir iç tüzük konusunda çalışmak istediğini söylemişti. O son derece makuldür. Grup başkan vekillerimizle birlikte değerlendiririz. Anayasa meselesinde çerçeveyi millet çizer ve anayasanın ne şekilde değiştirilebileceğini, nasıl anayasa yapım süreci olabileceğini özel bir gündemle ve titizlikle konuşmak lazım. Türkiye'yi bir anda o anayasa değişiyor, koşun herkes gelin, gelen gelsin, gelenle değiştiririm, gelmeyenle değiştirmem. O günler geride kaldı arkadaşlar. Onu çok titizlikle takip edeceğimiz özel gündemimizdir.
Yola devam gibi bir niyet de görünüyor. Bu anayasa arayışlarında %40+1 örneğin barajı aşağıya çekme gibi. Buna siz nasıl bakarsınız? Bir de Hatay'ı çok önemsiyorsunuz. Dün eleştirdiniz Sayın Cumhurbaşkanı'nın önceden yapmış olduğu açıklamayı. Ona ilişkin bu toplantılarınızda yapacağınız toplantılarda bir yol haritası belirleyecek misiniz?
Yarın partimi...
Bir de bir sembol oldu. Birkaç gündür tartışılıyor bu istakoz meselesi. Yani verdiği mesajlar açısından siyaset ve toplumsal anlamda onu nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi birincisi bu anayasa değişikliğini gerektirecek konular bambaşka bir kapsam. Bir anayasa değiştirmek istiyorsanız ve yanınızda önemli bir destek arıyorsanız bir kere mevcut anayasaya uyuyor musunuz diye bakarlar. Bakarız, bakarım. Mevcut anayasaya uyuyor musun? Mevcut anayasa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygula diyor. Uyuyor musun? Anayasa Mahkemesi kararları herkes için bağlayıcıdır diyor. Uyuyor musun? Yargı bağımsızlığından bahsediyor. Bunu sağlıyor musun? Bunlar olursa, yani mevcut anayasaya uyuluyorsa daha iyisini yapmak, aksayan bir yer varsa onarmak için müzakere zemini oluşur mu? Oluşur. Mevcut anayasaya uymuyorsanız, bir zamanlar uyulmuyordu. Sayın Bahçeli ne dedi? Erdoğan uymuyor, uymayacağı da anlaşılıyor. Ya anayasaya uysun ya anayasayı ona uydurun. ERDOĞAN'A göre anayasa yapıldı, bakın ona da uymuyor. O yüzden burada anahtar sözcük, sen mevcut anayasaya bir uyuyor musun? Bir onu görmek isterler. Onun dışında yani istakoz meselesi Gerçekten hani bir genel başkanın diline yakışmayacak şeyler söylememek için çok girmek istemediğim bir konu ama ben 16 milyon emekliyle, bunların her bir mitingime her geçen gün daha çok koşan temsilcileriyle ve dün söylüyorum, tercüme hatası sanıyorlar. Almanca söyleyince doğru mu diye soruyorlar. Türkiye'de 16 milyon emekli var. Bunların çok önemli bir kısmı 230 euro parayla geçiniyor diyorum. Bu cümlenin İngilizce ve Almanca tercümesini hata sanıyor dünyadaki liderler. Ve birileri bu ülkede bir ayını 230 euroyla kirası, yemeği, giyimi, ısınması, her şeyi dahil geçinmeye itilmiş 15-16 milyon emekli varken, bunların %70'i bu maaşa mahkumken birileri o euroları veriyor, o istakozları yiyor, onu paylaşıyor. Ve Erdemliler Hareketi diye kurulmuş bir hareket halen daha dün grup toplantısında öz eleştiri yapmak yerine seçimleri biz kazandık diyor. Balkonda mektup okuyan grupta hikaye okuyor, masal okuyor. Seçmenin mektubunu balkonda okuyup grupta masal okumaya başlamak ders almamak demektir arkadaşlar. O zaman size daha çok verilecek ders var sandıkta. Çok verilecek ders var. O dersi milletimiz verir. Bu bakış açısına milletimiz 31 Mart'ta bir sarı kart gösterdi. Ama sarı kartı gösteren hakem gösterirken böyle yapar. İkincide dışarıdasın. Bakarsınız o sarı karttan sonra futbolcu dikkat ederse tamam. Hala aynısı, ha şimdi atılıyor bu dersiniz. Ben dünkü grup toplantısını izledim. Aha dedim, ikinci sarı kart geliyor. Başka yolu yok. Siyasetin altın kuralıdır. Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada pardon şunu ifade, yarın parti meclisi toplantısında özel bir gündem olarak ele alacağız.
YSK Hatay'la ilgili bir şey
Ayrıca ayrı ayrı iletiyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir kaybımız, acı bir kaybımız var. Levent Bayraktar grubumuzun grup müdürü, yasama konusundaki bu mecliste herkesin çok saygı duyduğu, bu ülkede en iyi yetişmiş isimlerden bir tanesiydi. Meclis performansım, iç tüzük hakimiyetim noktasında bana en çok emeği olan kişilerden birisiydi. Yeri dolmaz, emaneti emanetimizdir. Zaten en son geçen hafta çarşamba günü kendisiyle yoğun bakımdayken, entübe halde bilinci açıkken eşiyle birlikte görüştük.
31 Mart gecesi için uyandırılmak istemiş entübe halde. Bütün gece Halk TV izledim diyor. Eşi dedi, bütün gece ağladı dedi. 31 Mart gecesi. Beni de görünce televizyonu gösterip el işaretiyle hiç olmazsa ben onu günün birinde başbakanlıkta ya da mecliste kanunlar kararların başında görmek arzusundayken hiç olmazsa partisini birinci parti gördü. Nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin. Ümit ederim hakkını bize helal etmiştir. Biz kendisini çok seviyorduk. Hiçbir zaman unutmayacağız. Evet, olacak.
Demiştiniz. Randevu istediniz mi belli bir çerçeve?
Şöyle değerli arkadaşlar, randevu isteyeceğiz tabii ama şöyle bir takvimlendirmemiz var. Bugün grubumuzla bir toplantı yaptık. Pazartesi MYK yapmıştık. Yarın uzun bir MYK'mız daha var. Öğleden sonra parti meclisimiz toplanacak. Parti meclisimiz 2 ayda bir toplanan parti meclisimizi 2 ayda biliyorsunuz 13 kez topladım ben. Bundan sonra da sık toplanmaya devam edecek. Cumartesi günü il başkanlarımız, belediye başkanlarımız ayrı ayrı ve birlikte cumartesi pazar günü çok özel bir çalışma toplantısı da bir araya gelecekler. Yılmaz Büyükerşen başkanlığındaki heyetin 5 daimi üyesi ilk toplantıya katılacak. Bundan sonrası için de çalışmaya başlayacağız. Ve seçim sonuçlarını değerlendirip bundan sonrası ile ilgili yol haritamızı belirliyoruz ki parti grubumuzdan da bir uzun toplantı daha yapma niyetindeyim. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı ile yapacağım toplantının gündemini kendi adıma oluşturup Sayın Cumhurbaşkanı'ndan randevu talep edeceğiz. Bu görüşme bir nezaket ziyareti değil. Biz nezaket görüşmesini bayramda telefonda yaptık. Bu ziyaret Türkiye'nin gelecek dönemiyle ilgili olarak Türkiye ekonomisinin %80'ine, nüfusunun %65'ine hizmet veren belediyelerin ve son birlikte girilen seçimin birinci partisinin genel başkanının, son seçimlerin ikinci partisi ama bir önceki seçimlerde Cumhurbaşkanlığı görevine seçilmiş olan ve bir partinin genel başkanı olan Sayın Erdoğan'la yapacağı bir görüşmedir. Nezaket görüşmesi olsa hızla yaparız ama Sayın Erdoğan'da konuşacağımız konular var diye ifadede bulunmuş. Benim de önemli gündemlerim olacak. Bu konuda parti meclisimden, MYK'mdan, grubumdan, belediye başkanlarımdan görüş alıyorum. Ve bunu olgunlaştırdıktan sonra öyle kısa bir görüşme için değil, belki gündemleri önceden de müzakere ettiğimiz, uzun ve yapıcı olmasını ümit ettiğim, sonuçlar alacağımızı düşündüğüm ve bundan sonraki Türkiye açısından anlamlı olabilecek bir sürece gireceğiz. O yüzden o görüşme için Önce parti içi kurullarla tüm temasları tamamlamam gerekiyor. Hatta önceki dönem genel başkanlarımızın her birisinin de son aşamada fikirlerini, önerilerini alarak gideceğim.
Haftaya o zaman bir görüşme erken olur.
Onu yani çok gecikmez ama hani bu hafta zaten yok. Önümüzdeki hafta, ondan sonraki hafta tabii Sayın Erdoğan'ın da takvimine göre özel kalemler onu hallederler. Ondan sonra gerisini konuşuruz.